Şimdi kümese geldik. Tavuklar yatıyor. Tavukların altı gübre çok birikmiş. Biraz da kümese bakım yapacağız. Tavukların altını temizleyeceğiz. Buradayız be oğlum. Görmedin mi sen bizi? Bunlar da yumurtalar. Çil çil yumurta. Çil çil yumurta. Maşallah hepsi dolu.
Ver hortumu.
Maşallah hepsi dolu. Bunlar bugün. Aferin. Hak ediyorsunuz. Yapıyorsunuz bu işi. Aferin size. Şimdi de burayı altı temizleyeceğiz. Tavuk gübresini. Karıştıracağım tavuk gübresini de şeye. Yoksa ayrı mı koyacağız onu?
Onu kenarına koyarız oraya mı?
Ayrı koyarız değil mi?
Ver koy şimdi oraya.
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Koy oraya hortumu koy oraya gel.
Lapa lapa kar yağıyor.
Tamam bırak öyle. Bırak çok girmez o. Bırak.
Söyledin mi oğlum babaanneye kahve istediğimizi? Yapacak mıymış?
Bir de ben çekeyim.
<laughs> Sen mi çekeceksin? Tamam al. Al. Şimdi biraz kamerayı indirelim. Heh. Buradan bakabilirsin çektiklerine. Buraya bak, ona göre çek. Tamam mı? Böyle düz tut. Heh. Evet.
Ha, çok güzel.
Çok güzel ama kaldır bak. Kameraya bak. Sağa sola değil. Kameradan izle etrafı. Tamam mı? Bizi de çek, oldu mu?
Tamam.
<laughs>
Seni görebiliyorum baba.
Beni görebiliyor musun?
<laughs> Hayır görebiliyorum.
Oğlum öyle yakın yakın, o kadar yakın şeyleri çekme.
Çekmiştik. Ha!
Düz tut, kaldır. Kaldır kamerayı.
Taşları çekiyorum.
<laughs> Bir yerleri çekiyor, sağa sola çekiyor.
İz var mı diye.
<laughs> Oğlum kaldır, bizi çeksene.
<laughs> Sizi görebiliyorum.
Evet. Evet.
Ben de senin babanı görebiliyorum. <laughs>
Kaç oradan hadi. Kaç.
Seni görüyorum ben de. Ha.
Git sokağa çek bakalım. Yukarı çek. Önüne tut.
Kaldır.
Önüne bak.
Kamerayı kaldır. Kamera.
Çamura basma.
Heh.
O ne? Görüyor musun köpeği kamerada?
Geliyorum.
Bakayım.
Bak.
Bakayım. Kameraya. Kamerada. Evet gözüküyor. Evet.
<laughs> Yerleri de otları da çekeceğim. <laughs> Kaydılar da.
<laughs> Oğlum kaydırağı göstermek için biraz geriden çekmen lazım. Sen kaydıran plastiğini gösteriyorsun.
Göstermiyorum ki. Taşı da göstereceğim. Taş. <laughs> Taş. <laughs>
Agah kamerayı verince <laughs> Agah taşları, otları çekiyor. Tahtaları çekiyor. O ne? Fırını mı gösteriyorsun?
Evet.
<laughs> Her yeri gösterdin mi kameraya?
Daha değil.
Topları da göster, evet. Ama o kadar yakından gösterdiğinde gözükmeyecek bence. Biraz geriden göstermen lazım.
Bak ben kameraya baktığımda 103.
Çimenleri mi gösteriyorsun?
Evet. Hadi gel. Gel.
Geldim, ne gösteriyorsun?
Gel bak. Bak.
Çimenleri mi gösteriyorsun? Ama çimenleri bence o kadar yakından gösterdiğinde çok anlamlı olmayabilir. <laughs>
Şimdi
Ağaçları göster. Tavukları da göster. Gösterdin mi?
evet.
Çok güzel. Yavaş gel. Gel dede gel. Gel. Gel.
Çeşilerim.
Çekilelim. Çekilelim, geliyor, kaç kaç kaç. <laughs> Yavaş lan. Kaçtın mı?
Evet. <laughs> Sonra da göstereceğim.
Heh, soğanları da göster, evet. Evet. Her şeyi gösterdin mi?
Daha değil.
Tamam, artık alalım mı kamerayı senden? He?
Daha hepsi.
Ne göstereceksin? Ha, marullar.
Şu.
Marulları da göster. Evet.
Yeşil morlarla mor.
Yeşil marullarla mor marullar.
Bu
Onlar sarımsak galiba.
Bunlarla da.
Onları şimdi dikmiş galiba. Koca dede yapmış o işi.
Evet. Bak bunları da koyacağız. Yapmış.
Onları babaanne yapmış bence. Evet.
Geçizin diyeceğiz.
Gökyüzünü de göster.
<laughs>
Daha yukarı çık. Gözükmüyor gökyüzü. Daha çok kaldır. <laughs> Dur yavaş.
Göster.
Geliyor. <laughs>
Bak bu
O kurumuş. Ne o bilmem. Hadi bakalım. Sen şimdi.
o da adaçay otu.
Ha, adaçayı otu. Onun hepsini biliyorsun lan.
Otlarda iz var mı diye.
Hadi alalım mı şimdi kamerayı? Şarjı biter ama şarjı biter. Şarjı biterse çekemeyiz. Kapatalım biraz dinlensin şimdi.
Tamam.
Yeah.
Hadi.
Hadi çıkın buradan.
Uş, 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 uş.
Şşt, şşt, şşt. Hadi, hadi. Şşt, şşt, şşt.
Hadi.
Hadi. Hadi, hadi. Şşt, şşt,
Uş.
şşt. Hadi be. Hadi kış. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi kış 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 kış.
Hadi.
Kış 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 kış.
Hadi.
Bu tarafa. Piliç.
Piliç.
Kış.
Piliç.
Hadi.
Git.
Hadi git.
Git piliç.
Kafayı vuruyordum ha. Tamam. Tavukları oraya kapattık. Şimdi rahat rahat temizleyebiliriz. Şimdi burayı rahat rahat temizleyebiliriz.
Ben de ekmekleri çok.
Şimdi
Çok çok çok. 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 Şimdi dökmüşler. Şimdi nasıl olacak? Midemi bulandırdı. Tavuk. Tavuklar, tavuklar suyu.
kürekle mi olacak o? Diren almayacak galiba. Ha?
Tavuk suyu bu.
Alır mı?
Baba tavuk. Tavuk suyu.
Evet, tavuk tüyü tabii.
Bundaki her şeyi bilim bu. Her şeyi. Yemeğe bok yapmışlar baba.
<laughs> Yapmışlardır oğlum.
Bok. Bak bak. Osman dede şuraya gelsene şuraya.
Yok.
Yemeğe bok yapmışlar. Şurada da bok var.
Kaç kaç. Bunların altına taş mı döşediydin baba sen?
Hayır. Bir şey yok.
Evet, taş denk geldi.
Baba birlikte koysak mı?
He?
Koyalım mı?
Hadi bir tane, hadi gel. Bir tane tuttun mu? Hadi.
Hadi gel kahveni sen.
Kaldır, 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 kaldır. Tamam, aferin. Hadi bir tane daha. Hadi. Bastır. Hadi kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Aferin. Hadi bu son. Hadi. Bekle. Bastır. Bastır. Aferin, kaldır. Çevir, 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 çevir. Tamam, hadi gel kahve içelim şimdi. Aferin sana. Evet. Temizliği yaptık. Şimdi buraya tekrar dünekleri koyacağız. Düneyi tamir edeceğiz.
Aşçı mı olacaksınız siz ya? Aşçı mı olacaksınız?
Aşçı yemek yapana denir oğlum. Usta mı olacaksınız da? Ustayız la biz.
Usta, usta. Uy.
Pişirdin mi?
Hadi hadi.
Çektim. Çekiyorum şu an. Çekiyorum. Çekeceğim. <laughs>
Neyse.
Manzaraya bak be Uludağ.
Onu da
Vallahi çok güzel.
bir şey yok. Bu kamerayı ver.
Ya tamam, sen çektin kamerayla.
Bir de ver, ver, ver.
Şarjı bitecek. Bitecek. Al.
Neyse.
Al oğlum. Çek bakalım hadi.
Ha, sekiz şu an.
Bana at. Güzel. Aferin. Ateşte çektin. Tamam. At bana.
Hayır, koyunları da çekeceğim.
Oğlum bak işte çekiyorsun. Şeysiz. Çok yakın çekiyor. Otları göstereceğim diyor. <laughs>
Taşı gösteriyorum şu anda. Şu anda taşları. Taş. Ne oldu?
Biz de bitirdik işleri bak, 2 saatte hallettik hepsini. Vidalasaydık ya baba. Ha?
Çivi çıkmasın gene.
Kalle kalle.
Ben şu arabaları dökeyim o zaman. Hadi beni çek, el arabasını götürürken çek beni o zaman. Hadi. Bu taraftan gel, beni takip et.
Ay.
Kaldır biraz kamerayı, beni görsün. Azıcık arkadan gel, çok yaklaşma. Biraz bekle. Bekle, çok gelme. Biraz dur be oğlum. Heh. Öyle. Çok yaklaşma. Görüyor musun oradan? Kameradan beni görüyor musun? <laughs>
Çok güzel.
Güzel mi? Acaba dede nereye döktü bunu? Bunu ne tarafa döktün baba? Kaldır, kaldır kamerayı. Ha öyle tut oğlum.
Ağzı seçiyorum.
Öyle.
Ağzı seçeceğim.
O tarafa gitmiş.
Çok güzel bir şey var.
Hadi beni çek, beni. Beni çek. Yavaş, yavaş.
Seçeceğim.
Koşma, koşma oğlum. Dur lan. Koşma. Gelme bu kadar. <laughs> Bekle orada. Bekle, kaldır kamerayı. Heh, oradan öyle uzaktan gel. Çok yaklaşma bana.
Tamam. Tamam.
Kameraya da bak. Hem kameraya bak hem önüne bak. Ah dur, bu arabaya işimiz bitti. Kaldır kamerayı.
Yıktı.
Kaldır, kaldır kamerayı. Kaldır.
Ezdi. Ezdi bizi.
Ezdi mi? Ezmedi ya. Kamerayı kaldır, beni çek. Bak o kameranın ekranından beni görüyor musun?
Çekiyorum. Biliyorum.
Ha? Hadi git geri geri şimdi.
Biliyorum. Şimdi ben geçtim. Sen geçtin. Geçtim, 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 geçtim. Geçtim.
Kaldır beni çek şimdi, kamerayı kaldır.
Buldum.
Aferin.
Şaşırıcı biliyorum.
Oğlum çeksene, indirme şu kamerayı, beni çek.
Dur otları da yerleri de çekeyim.
Kar yağıyor, karı da çek.
Çektim. Çektim kadar şuradaki karları çektim. Şuraya.
Tamam, ver şimdi kamerayı hadi. Ver koçum.
Daha yeri çekeceğim.
Aferin, tamam. Çok güzel çektin.
Ben bunu çok severim ama.
Doğayı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Bak bak dışarıda git dilinle kar yakala hadi. Bak kar yağıyor bak.
Uf, ama bu dille yakalanacak bir şey değil oğlum.
Hadi. Hadi yakala.
<laughs>
Yakalayamayacağım.
Yakala.
Çok ince
Çok ince bu kadar.
yağıyor değil mi?
Çok.
Hadi sen al kovayı, yumurtaları topla.
Hayır bak şunu.
He?
Hayır yumurtlayacak onlar.
Alacağım işte kolay.
Yumurtlayacak mı? Yumurtlasın. Akşama toplayalım o zaman oğlum, oldu mu? Tamam, akşama toplayacağız. Gene sen toplayacaksın be.
Akşama toplamayalım. Toplamazsak yemek yapamayız.
<laughs> Yemek mi yapacağız yumurtalardan?
Evet.
Tamam, koy kovayı oraya. Heh. Şimdi yumuşak yumuşak al.
Bak bu Beyzat atıyor elinden.
Atmayacak.
Her tarafı yumurta olacak.
Hayır.
Hayır.
Al.
Tüyler.
Tamam, yavaşça koy şimdi içine. Tamam, tüyleri temizleyeceğiz içeride. Yavaşça koy. Tamam.
Bu da bu.
Evet, öbür yumurtayı da.
Şimdi. Ne yapıyor ama?
Evet, aferin. Hadi öbürlerini de. Yere mi koyacaksın?
Şimdi sıra geldi. Diğerlerini de geldi. Bak şurada 3 tane var.
3 tane mi? Aferin.
2 tane oldu.
Topla.
2 tane. Bir tane.
Aferin.
Bir tane var.
3 tane. <laughs> Topla öbürlerini de. Diğer tarafta da var. Hepsinde var. Hepsini topla oğlum sen.
Çok yumurta yapmışlar tavuklar.
Çok yumurta yapmışlar. Maşallah, maşallah.
Maşallah. Maşallah tavuklara.
Maşallah tavuklara çok yumurta yapmışlar.
Bize de bıraksınlar. Her şunu bir
Bize yapmışlar zaten hepsini. Heh. Aferin.
diğerlerini bile bırakmayacaklar. Tavuklar bazen yumurtalarını bize vermez.
Vermez mi bazen? Yavru yapacakları zaman vermez değil mi yumurtalarını? Tamam.
Ama yavru yapmayacakları zaman verirler.
Evet.
Şimdi
Yok ya, orada yok. Aldın ya. Karşıdaki kovalarda var. Aldın oğlum onları. O dursun. Yavaş. Yavaş koy. Heh. Aferin.
Bu yumurtalarla neler yapabiliriz oğlum?
Pesmet.
Başka?
Yok.
Yumurta pişirebiliriz. Pesmet yapabiliriz. Kekte de yumurta oluyor değil mi?
Evet.
Pastada da oluyor.
Evet.
Başka? Hamur işlerinde kullanılıyor değil mi? Hadi. Az kaldı, topla. Çiş mi geldi? Ha?
Evet.
Çiş mi? Hadi hemen gidelim o zaman. <laughs> Ama yumurtaları bıraktın. Yumurtaları bıraktın.
Tavuklar
Onları dışarı alalım. Evet, bu yumurtaları dışarı alalım. Sonra geri kalanları... Bunları da ben alayım hemen o zaman. Madem topladık.
ben de
Tamam, ben alayım bunları o zaman. Hemen sonra gidelim.
Tamam.
Hadi. Al.
Hadi.
Bitirelim.
Hadi şu işi bitirelim.
Madem evet.
Şişmiş.
Sonra hemen içeriye gidelim değil mi? Tamam, bitti.
Bitti.
Bitti. Çok yumurta oldu.
Tamam.
Ağır gelir oğlum, ağır gelir. Ben taşıyayım mı?
İkimiz taşıyalım.
Tamam, ikimiz taşıyalım.
Yumurtaları ikimiz.
Tamam, buraya koyalım şimdi. Kaldır, kaldır. Heh, buraya koyalım. Tamam. Hadi gidelim. <laughs> Kovuyor dede bizi. Hadi gidelim.
Hadi fincanları da götürün. Hadi yatsın uyusun hadi.